Merhabalar, Gül Hatun kanalına hoş geldiniz. Bugün beraber baklava yapalım. Öncelikle şerbetimizi ocağa alalım. Bütün malzemelerimiz oda sıcaklığında olacak. Hepsini bir güzel çırpalım. Malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım. Yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Yumuşak, çok sert olmayan bir hamur elde edelim. Hamurumuzu küçük küçük bezelere ayıralım. Aralarına nişasta serpiştirerek ufak bir açalım. Sonra tepsiye dizelim. Üzerini kapatıp bir 45 dakika, 1 saat kadar dinlendirelim. Şerbetimizin limonunu koyup bir 5 dakikada öyle kaynatıp altını kapatıp soğumaya bırakalım. Cevizlerimizi de robottan geçirelim. Hamurumuzu tek tek açıp aralarına cevizi koyup saralım. Tepsimizi yağlayıp tepsimize dizelim. Daha sonra tereyağımızı eritip biraz soğuduktan sonra süzüp üzerine gezdirip fırına koyalım. 180 derecelik fırında 40-45 dakika pişirelim. Sonra servis yapabiliriz soğuduktan sonra. Denemek isteyenlere afiyet olsun.